Hepinize merhaba arkadaşlar.
I can't forget the day we met.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi annemi babamı çok seviyorum. Onları öpmeden, öpmeden gittiler onlar. Yani öpmeden gittiler. Ben onlar akşam gelecek. Onları çok seviyorum. Ama yine de biliyor muydunuz arkadaşlar? Benim kulağıma deldireceklerdi ama o çok uzun, çok güzel olacaktı. Şimdi yaptırmayacağız. Hafta sonu herhalde. Ama ben doğum günümde istiyorum. Sizi çok seviyorum. Tamam. Seni de çok seviyorum anne. Seni de çok seviyorum abi. Seni de çok seviyorum abi. <clears throat> Bu arada erkek küpeleri de var orada. Abime de yaptıracağız. Sonra da biz gideceğiz eve. Ben nehirleri biliyor musunuz? Ben kulağımı deldirdiğimde nehirlere gideceğiz. Tamam mı? Abim nehirleri doğum gününe çağırmayacakmış. Ama ben çağıracağım. Bütün arkadaşlarımı çağıracağım. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Ve annem ve babam.